Eski zamanlarda bir ülkede yaşlı bir oyuncakçı yaşıyordu. Yaptığı oyuncaklar arasında çocukların en sevdiği kurşun askerlerdi. Hepsi de gerçek birer asker gibiydi. Tüfekleri ve şapkaları vardı. Bir gün yaşlı oyuncakçı elinde kalan bir olta kurşunundan kurşun asker yapmaya karar verdi. Kurşun askeri yapmayı henüz bitirmemişti ki oyuncakçının elinde kalan son kurşun da bitmişti. Son yaptığı bu kurşun askerin bir bacağını yapamamıştı bu yüzden. Bir gün şık giyimli bir adam oğluna doğum günü hediyesi almak için yaşlı oyuncakçının dükkanına geldi. Bir sürü oyuncakla beraber tek bacağı olmayan kurşun askeri de satın aldı. Eve geldiğinde mutluluktan havalara uçan çocuk hediye paketlerini birer birer açmaya koyuldu. Kutulardan birinden kurşun askeri de çıkardı. Bu hediye çok hoşuna gitmişti. O sırada kurşun askerin gözüne diğer kutulardan çıkan tek ayağı üzerinde bale yapan bir balerin takıldı. O çok güzeldi. Kağıttandı belki ama o da kurşun asker gibi tek ayağı üzerinde duruyordu ya. İşte bu yeterliydi. Aşık olmuştu kurşun asker. Bütün gece gözünü ayırmadı balerinden. Saat gece yarısını gösterdiği anda tüm oyuncaklar birden canlanıverdi. Bir şamatadır başladı odada. Herkes bir şeyler yapıyor, oradan oraya koşturuyordu. Hareketsiz duran tek şey kurşun asker ve balerindi. Oyuncak kurbağa herkesi korkutmakla meşguldü ki hareketsiz duran kurşun askeri görünce kendisinden korkmadığını düşünerek çok kızdı ve onu alıp pencereden dışarı fırlattı. Hiç bağırmadı kurşun asker, hiç ağlamadı. O bir askerdi ve cesur olmalıydı. Tek üzüldüğü şey bir daha balerini göremeyecek olmasıydı. Bir süre kaldı düştüğü bahçenin kenarında. Yağmur başlamıştı ve kimsecikler yoktu. Ertesi sabah birden yanında iki çocuk belirdi. Sonunda onu birileri görmüştü. Kurtuldum diye düşünürken çocuklar onu kağıttan yaptıkları bir gemiye bindirip sulara bıraktılar. Akan suların içinde sürüklenerek karanlık bir tünele girmişti aniden. Nereye gittiğini bilmeden yol alıyordu gemi. Sonunda tünelin ucunda bir ışık belirdi. Yine tam kurtuldum derken birden yüksekten denize dökülen bir şelalenin içinde buldu kendini. Tıpkı bir olta kurşunu gibi denizin dibini boylamıştı. Gözünün önünden gitmeyen tek şey balerindi. Onun güzelliğini ve kendisi gibi tek ayak üzerinde duruşunu bir türlü unutamıyordu. O, o bunları düşünürken aniden her şey karanlık içinde yok olmuştu. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. Beni bir balık yuttu galiba diye düşündü. Haklıydı. Bir süre sonra karanlık aydınlığa dönüştü ve bir de baktı ki ilk evindeydi. Gözlerine inanamıyordu. Anlaşılan onu yutan balık yakalanmış ve buraya getirilmişti. Tüm duaları kabul olmuştu kurşun askerin. Balerin bıraktığı yerde duruyordu. Sanki hiç kıpırdamamıştı. O kadar maceradan sonra tekrar kavuşmuşlardı. Saatlerce seyrettiler birbirlerini. Tek kelime etmeden. Her ikisi de çok mutlu görünüyorlardı.